Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve Biz'in değerli takipçileri. Bugün yine Kapadokya ve Biz bahçesindeyiz. Sizlere burada bağla ilgili bir video paylaşacağım. Şu anda görmüş olduğunuz çubuklarımız bayağı uzun kol attı. Ve bu kollar yere değmeye başladı. Yere değen kollar bizim bu bahçeyi çapa motoruyla sürerken çapa motorunun bıçaklarına takılır ve kırılmaya sebep olur. O yüzden hem bunu engellemek hem de üzümlerimizin daha kuvvetli seriye bırakacağımız çubuk gözlerimizin daha kuvvetli olması için çubuklarımızda bir uç budaması gerçekleştireceğiz. Bu uç budaması Temmuz ayının ilk haftasında veya ikinci haftasında yaptığımız bir işlemdir. Gördüğünüz gibi çubuklarımız telin son katına çıktı ve böylelikle bu seneki gelişimini fazlasıyla sağladı. Şimdi bu çubuklarımızdaki olan üzümlerimizin, üzüm salkımlarımızın daha kaliteli ve iri deneli olmasını sağlamak amacıyla çubuklarımıza bir uç budaması gerçekleştireceğiz. Bu uç budamasını gerçekleştirirken sizlerle de paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi çubuklarımızdaki üzüm salkımlarımız gayet büyük ve çok güzel bir şekilde gelişti. Fakat söylediğim gibi şu uç kısımlar daha fazla çubuğumuzun kuvvetini almasın diye budama işlemi yapacağım. Şimdi bu budama işlemini yapmaya başlayabiliriz.
Evet değerli takipçilerimiz. <coughs> Şu görmüş olduğunuz ucu makasımızla şu şekilde kesiyor ve şu kalan çubuğumuzun daha kuvvetli bir şekilde büyümesini bekliyoruz. Şu budadığımızı da bahçemize atıyoruz. Bu da çapa motoruyla sürdüğümüzde bahçemize şu anda yeşil gübre olarak bize bu da bu şekilde fayda sağlayacak. Aynı bu işlemi bağımızın tüm yerlerinde kolların uzun olan her kısmını göstermiş olduğum gibi bu şekilde kesip bırakıyoruz. Böylelikle çubuklarımızın hem seyreltme işlemini yapmış olduk hem de üzüm salkımlarımızın daha kaliteli şekilde yetişmesini sağlamış olduk. Ben bu işlemi bağın bitimine kadar bu görmüş olduğunuz dokuz sıra bağın hepsinde de yapacağım. Ve böylelikle bu seneki uç budama işlemini de bitirmiş olacağım. Evet değerli takipçilerimiz, bağımızın uç budama işlemini komple gerçekleştirmiş olduk. Şimdi budamış olduğum üzümlerimizi, üzüm çubuklarımızı sizlere daha yakından göstermek isterim. Gördüğünüz gibi bu kolları uçlarını keserek çubuklarımızı kuvvetlendirme çalışması yapmış olduk. Yaklaşık söylediğim gibi iki gündür budama işlemini gerçekleştiriyorum.
Budadığım uçları da görmüş olduğunuz gibi bağın ortasına, yani boşluğa attım. Ve iki günde aşırı sıcak var. Bu sıcaklardan kurudu. Bunlar da daha sonra çapa motorumuzla sürüp bağımıza gübre olarak karışmasını sağlayacağız. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Kalın sağlıcakla.